Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar, saygılar. Bugün sizlere çıçıt makinesinin demonte ayağının nasıl montaj olduğunu anlatmaya çalışacağım. Burada dikme ayaklarımız var. Burada pedalı monte edeceğimiz bükülmüş sacımız var. Burada da üst bölüm, yani şurası bittiği zaman bu şekle gelmiş olacak. Dikmelerimiz 4 parça fakat 3 farklı malzemeden oluşuyor. Şimdi şurada kutumuzu monte edeceğimiz deliklerimiz var. Burada da pedalın kablolarını klipsleyeceğimiz malzememiz var. Bunlarda da herhangi bir delik yok. Vidalama deliklerinden başka herhangi bir delik yok. Şöyle hemen şunu aldığımız zaman şu pedalı monte edeceğimiz taraf sağımızda kalacak şekilde şu şekilde aldığımız zaman bu malzemeyi, yani pedalın kablosunu klipsleyeceğimiz dikmeyi şöyle koyduğumuz zaman bunları da şu şekilde şöyle buradan göster. Evet, bu şekilde bir tanesini vidaladım. Sadece vidalıyorum, sıkmıyorum. Hiçbir deliği olmayan, vida deliklerinden başka hiçbir deliği olmayanı da sol tarafa koyuyorum şöyle. Vidaları sonuna kadar sıkmıyorum, gevşek kalıyor. Buranın da vidalarını atalım. Şimdi çeviriyorum. Vida deliklerinden başka deliği olmayan tarafa yine aynı malzemeyi, onu da oraya koydum karşısına. Şimdi şuradan bir tarafını vidalayacağım.
Elektronik kutumuzu vidalayacağımız dikmeyi de sol tarafa, yani kablo klipslemek için delik olan yerin karşısına vidaladım, sıkmadım. Evet. Daha önceden şu ortayı ve şunu takmıştım. Şu sol tarafımızda, yani kutuyu takacağımız tarafta kalacak şu malzeme. Vidaladım, sıkmadım.
Evet, her tarafını vidalamış oldum. Şimdi ön tarafı açık. Elektronik kutumuzu şuraya vidalayacağız. Şurada delikleri var. Burada da böyle bir bağlantı parçası var. Bunu da buraya vidalayacağız bittiği zaman. Şimdi somun sıkmayla somunlarını sıkıyorum. Şunu yukarıya kaldırarak önce alın kısmını, burayı da yine yukarıya kaldırarak şimdi yerde bir düzlüğüne bakacağım. Evet, düzgün. Profil kapaklarını çakacağım. Şimdi pedalını takalım. Şimdi pedalını takacağız. Şuradaki deliği baz alıyoruz. Pedalın şu delik kısmındaki yere vidamızı getireceğiz. O vidayı da şuraya getireceğiz. Evet, sıktık, pedalın düzgünlüğünü ayarlıyoruz. Bir tane de buradan. Yayımızı bu şekilde takıyoruz. Buraya kapağını kapatıp pimini takacağız. Bu taraftan göster. Pedalın vidasını sıkalım. Şuradan pedalın vidasını sıkacağız. Şimdi kablomuzu klipsleyelim.
Taktım, sıkmadım. Kabloyu gerdireceğim öyle. Evet, klipslerin fazlalıklarını keselim. Evet, ayağımız hazır. Suntasını vidalayıp üzerine çıt çıt makinesinin kafasını koyabiliriz. Elektronik kutumuz da buraya montaj oluyor. Şuradan 1, 2, bir tane de arkada 3 tane vidayla kutuyu da sabitlediğimiz zaman ayağımız hazır olmuş oldu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayın lütfen.